Koronavirüsle mücadele kapsamında İstanbul'da kontroller devam ediyor. Silivri ve Tuzla'da karayolu denetimleri nedeniyle bugün de araç kuyrukları oluştu. Sürücülerin ateşleri ölçüldü, kurallara uymayanlara ceza yazıldı. Toplu taşımadaysa sosyal mesafe denetimi vardı.
otuz beş ateşiniz.
Trafik durdu, sürücü ve yolcuların tek tek ateşleri ölçüldü. İstanbul'un giriş çıkış noktalarında koronavirüs kontrolleri devam etti.
Ateşinizi ölçecek sizin de.
Ölçülsün abi.
Silivri E beş karayolunda hem jandarma hem trafik ekipleri mesaideydi. Megakentin girişinde araçlar durduruldu, ateş ölçümü yapıldı.
İstanbul giriş ve çıkış noktalarında yedi yirmi dört sağlık kontrolleri yapılacak artık. Yollarda hiç görmediğimiz bir denetim yapılıyor. İlk önce sağlık ekipleri giriyor devreye. Araçtakilerin tek tek ateşi ölçülüyor. Ateşleri normal mi değil mi diye bakılıyor ardından. Trafik ekipleri de burada arka kasayı açıyorlar. Biliyorsunuz seyahat izin belgesi olmayanların şu dönemde seyahat etmeleri yasak. Ekipler de aracın arkasında birisi var mı yok mu diye kontrol ediliyor. Tüm kontroller yapıldıktan sonra da araç yoluna devam edebiliyor. Ateşiniz ölçüldü mü?
Ölçüldü, evet.
Ne çıktı?
Problem çıkmadı.
Peki siz neden yoldasınız? Nereye gidiyorsunuz?
Ee, ticari olarak ziyarete gidiyoruz. Müşteri ziyareti.
Olumsuzluk yok. Ticari bir faaliyet olduğu için sürekli denetimlere geçtikleri için sıkıntı yok şu anda.
Kontroller sırasında altmış beş yaş üstü dört kişiye idari para cezası uygulandı. İstanbul'dan Trakya yönüne gidiş ve gelişlerde uzun araç kuyrukları oluştu.
İstanbul'a gidiş istikametini ise jandarmalar tutmuş durumda. Bu noktadan geçen tüm sürücüler tek tek ateş kontrolünden geçiliyor. Arabanın içerisi de kontrol ediliyor. Eğer varsa altmış beş yaş üstü bir vatandaş ya da alınmayan bir izin belgesi dahilinde buradaki araç sürücülerine de para cezası uygulanıyor.
Burası da otogardan çıkan yolcu otobüslerinin mecburi güzergahı Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Seyahat izin belgesi şartından sonra otobüs yolculuklarında azalma görüldü, köprü yolu boştu.
Seyahat izin belgesi olmayan yolcu otobüslerinin şehirden çıkması yasak. Bu otobüslerde şehir giriş ve çıkışlarında denetime tabi tutuluyor. Şu anda Yavuz Sultan Selim Köprüsü çıkışındayız. Sakinlik buraya da yansıdı. Öğle saatlerinde yollarda hiçbir otobüsü görmek mümkün değil.
Toplu taşıma araçlarında sosyal mesafe denetimi yapıldı. Yolcular ve sürücüler kurallara uymaları için uyarıldı.
Zaruri durumlar dışında dışarı çıkmayalım. Bugünleri bu şekilde atlatırız. Dışarıdayız zaten. Gerekeni yapıyoruz.
Sağlığını düşünenler evde kal tavsiyesine uydu. Mesaisi olanlar mecburen sokağa çıktı.
Galata Köprüsü tarihinin en boş, en yalnız günlerini yaşıyor. Hiç bu kadar boş olmamıştı, hiç bu kadar sakin görülmemişti. Önceki günlerde köprünün iki tarafında balık tutanları görüyordunuz ancak onlar da uyarılarla birlikte bugün köprüye gelmediler ve görüyorsunuz köprüde yalnızca temiz bir deniz havası ve Martılar var. Galata Köprüsü'nü hiç bu kadar boş gördünüz mü?
Hayatımda ben ilk defa bu kadar boş gördüm. Kendimi ıssız bir adada gibi hissediyorum. Demirhan'a bakıyordum. Boğaza bakıyorum. Çevreme bakıyorum. üç beş kişi.
Neden dışarıdasınız efendim? Nereye gidiyorsunuz?
Ben işim için nöbet değişimi yapacağım.
Vardiya değişimi.
Vardiya değişimi.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Ben